Herkese merhaba arkadaşlar, ben Çağla. Bugün sizlerle GTA San Andreas'ta fare sorununu çözmeyi göstereceğim ve sonra da GTA San Andreas'a devam GTA San Andreas'ın ilk bölümünü çekeceğiz sizinle. Ben buradan zaten ayarlamıştım. Şuradan kapatayım bir daha. Ben buradan görev yöneticisi diyorum. Görev yöneticisinde işlemlerden ayrıntılara gelip buradan aşağı inip GTA San Andreas buluyorum. Benzeşme ayarla diyorum. Zaten ben az önce yaptım. Tüm işlemler görünüyor ilk. İlk tüm işlemler görünüyor. Siz bunu, bunu ve bunu kapatın. Yani CPU 1, CPU 2 ve CPU 3'ü kapatın. CPU 0 kalsın sadece açıkta. Tamama tıklayın ve fare sorunu çözüldü. Bakın göstereyim. Load Game'den şuradan, evet buydu. Bakın gördüğünüz gibi fare çalışıyor. Tamam. Şimdi bir daha görelim şuna. Ta en başta benim bilmediğimde ben fare sorununu çözmeyi bilmediğimde böyleydi. Ve şimdi oha, ilk defa yaradı lan. İlk defa açıldı. İlk defa böyle açıldı. Bilmiyorum, galiba GTA San Andreas'ı zaten önceden girdiğimdendir ama siz çözmek istiyorsanız böyle çözebilirsiniz arkadaşlar. Hadi oynayalım. Aha. Gördünüz mü? Demek ki GTA San Andreas açık olduğundanmış. Ben şimdi <laughs> bozdum. Tamam şimdi ben ne yapsak? Lütfen şöyle Olmadı. Olsun. <clears throat> Şimdi burada var ya, iddiasına girerim, kavga başlar abi burada. Sesi kapatalım da telif yemeyelim. Tamam. Ben de GTA San Andreas ve GTA 5'te hiç iyi araba kullanamam. Ama gerçek hayatta öyle değil işte. Babam bana kullandırdığında öyle değildi. Oha. Ne alalım? Vazgeçtim. Almak. Berbere gidelim. Benim saçımı kes. Nasıl kessin? Oğlum bu. Tabii ki de paraya kıyacağım. Lanet olsun. Enter'a tıkladım. Hayır. Hayır. Yanlışlıkla Enter'a tıkladım. Lanet olsun. Evet. <clears throat> Kulaklığı da yeni aldım. Da çok iyi ses şey yaptığı söylenemez. Bakalım bu nasılmış. Nope. Bu olsun. Eski saçımız kalsın işte ya. Aha. Bu saçımı kesti. Lanet.
Nasıl? Sevdim ama kel olmak istemem. Hepsi zor işte ya. Zor daha iyi. <clears throat> Saç da bayağı uzamıştı ha. Ya yine yanlıştır. Bir dakika, bir tane daha hile yapıp gel. Devam ediyoruz arkadaşlar. O hileyi de aktif ettim. Ah, ne yapıyorsun? Biliyordum böyle olacağını. Şimdi zaten birazdan bitiririm videoyu. Şöyle biraz daha. Şöyle biraz adam öldürelim. Arkadaşlar bu arada hiç kullandığım hileleri söylemek istemiyorum size. Siz hilesiz oynayın istiyorum ben. Çekil. Şöyle. Amca çekil ya. Aha, yanlışlıkla bu bölgeye alıyoruz. Yine savaşa girdik. Bir tek size açıklama kısmında sınırsız cephane hilesini söyleyebilirim. Söylerim ya, söylerim, yazarım sınırsız cephane hilesini. Başka da hile yapmam zaten. Söylemem size zaten. Şöyle. Bunu çok seviyorum. Bu silah daha güzel. Ah. <clears throat> Hadi neredesiniz? Neredesiniz? Geliyorlar. Şişko. Arkadaşlar isterseniz videoyu burada bitirelim mi? Şunları da öldürelim. Bitireyim videoyu. Şunları da öldürelim.
Arkadaşlar, isterseniz videomuzu burada bitirelim. Diğer bir GTA San Andreas videomuzda.